Bahçemizde birkaç kedi besliyoruz. Havalar çok sıcak gittiği için de pirelerin sayısı artmış durumda. Pire popülasyonunu azaltmak için bir tuzak yapacağım. Daha önce hiç yapmadım. Bir yerde okudum. Ve bunu şimdi deneyeceğiz. Bir adet şöyle led, bir adet 35 ile 50 arasında bir direnç, 35-50 ohm arasında bir direnç. Pil yuvası ben lityum kullanacağım. Siz istediğiniz pili kullanabilirsiniz. Ona göre yuva alın. Lehim teli, lehim makinesi ya da havya diyorlar. Şöyle bir kablo bağı. Biraz yukarıdan şuradan bir küçük bir delik açıyoruz. Daha sonra şunu şuradan bantla ya da sıcak tutkal tabancanız varsa onunla şuradan sabitlemeniz lazım. Şimdi bu ne işe yarayacak? Bu lamba, bu led yukarıdan aşağı doğru bakacak şu şekilde. Ne kadar ortada olursa iyi ama sanırım buraya falan gelecek benimki. Belki şöyle yapsak belki daha düzgün olur. Evet. Şu şekilde monte edeceğiz. Bunu böyle aşağı doğru yapıyorum. Isı pireleri kendine çekiyormuş. O yüzden burada bir miktar ısı oluşacak. Burada da ışık var zaten. Kablo kullanmadan pil yuvasına ait kablolar şu bağlamaya çalışacağım. Devreyi hızlı bir şekilde açıp kapamak için, yani pil çıkarmadan, pil çıkarıp takmaya gerek kalmadan açıp kapayabilmek için şöyle bir anahtar taktım. Bu anahtar buldum bir yerden. Bunu bağlayacağım devreye.
Şimdi çalışıyor. Evet, devreyi kontrol ettik. Yanıyor. Bunu şöyle şuradan bant vasıtasıyla şöyle bantlayabiliriz. Son olarak kabın içerisine birazcık su koyuyoruz. Bir damla, bir iki damla da bulaşık deterjanı damlatıyoruz. Işığı gören pireler buraya geliyor, zıplıyor, suyun içine düşüyor. Suyun yüzeyindeki gerilim de deterjan yardımıyla azaldığı için direkt batıyorlar ve boğularak ölüyorlar.
Dün yaptığımız pire tuzağı işe yaramış. Parmağım ucuna bakarsanız iki tane pire göreceksiniz. Nasıl yapıldığını kanalımda paylaştım. Bunu karanlık bir yere koyuyorsunuz. Bu üzerindeki ışık pirelerin dikkatini çekiyor gece. Ve pireler buraya atlıyorlar. Suyun üstünde kalmayıp batıyorlar. Çünkü suyun içerisinde birkaç damla bulaşık deterjanı var.